Yapacağız. Bu yüzden evet, bu evimi seçiyorum. Dekor etmeye hazır. Evimin oluşmasını bekliyorum. Ve şimdi evimi dekor edeceğim. Videoların gelmesi için like atın arkadaşlar. Ben şimdi buraları hızlandıracağım ama öncelikle şurayı bir ayarlamam lazım. Ben hemen geliyorum, burayı yapacağım. Evet, böyle oldu. Burası da böyle. Biraz sade kalmasını istedim. Şimdi burası. Burayı ben ayarlayıp geliyorum. Buraya yine duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle.
Arkadaşlar burayı böyle yaptım. Ee, burası odamız böyle. Sonra burası lavabomuz. Mutfağı da böyle yaptım. Burası öğrenci yurdu arkadaşlar. Bu tarafı da yaptım. Burası böyle. Burada böyle oyun yeri var. Kapatalım. Burası böyle. Burada lavabosu var. Burası da odası. Burası balkon. Ee, burası öğrenci yurdu olarak bence gayet güzel oldu ama ev olarak kullanılmaz diyorum. Bence güzel oldu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu kadar emek harcadım. Belki bir saat sürmüştür. Görüşürüz.